Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte kendi kullanmış olduğum Chrome eklentilerini göstereceğim ve bunun içinde basit eklentiler de var ama basit olmasına karşılık hayat kurtarıcı eklentiler de var. Bunları hep birlikte inceleyeceğiz ve ne işe yaradıklarını göreceğiz. O zaman hep birlikte videoya geçelim. Şimdi pampilerim, öncelikle Chrome'u açıyorum. En üstteki ilk sıradaki eklentilerden sırayla başlayalım. Şimdi bunlar dediğim gibi size göstereceğim eklentiler basit de var, hani işe yarar eklentiler de var ama gerçekten hayat kurtaracak eklentiler. Belki de çoğunuzun bildiği eklentiler. Şuradan başlayalım ilk. Birincisi tabii ki de AdGuard reklam engelleyicisi. Şimdi reklam engelleyicisi dediğiniz zaman tabii çok iyi algılanmıyor. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Mesela bir yazı okuyacağım, bir blog okuyacağım veya bir şey araştırıyorum, onun yazısını okuyacağım. Bazı web siteleri abi bokunu çıkarıyor. Kullanmıyorum demeyeyim, hani yalan yok. Kullanıyorum ben bunu. AdGuard reklam engelleyici ciddi anlamda virüslü olan herhangi bir çok fazla pop-up reklam olduğu zaman engelliyor. Güzel bir eklenti aslında. Bir konuyu araştırıyorum mesela, onu acil hani bakmam lazım, okumam lazım. Bu kod yazılımla alakalı bir şey de olabilir. Her yerden reklam fışkırıyor abi bak. Ekranın sağından solundan köşesinden bırak yazıyı okumayı, pop-up'lar falan, onu kapatayım derken yeni bir sekme açılıyor, yeni bir pop-up açılıyor, bilmem ne. Bir sürü reklamlara tıklıyorsun. Böyle bu tarz bokunu çıkaran web siteleri var. Onlar da hiç umurumda değil abicim. Yalana gerek yok. Açıyorum, bütün reklamları filtreleyip kapatıyorum, kullanıyorum. Yani bir şeyin bokunu çıkarmayacaksın abi. Shazam'ı göstereyim abi ben. Shazam mesela bak şu anda dinliyor. Bu sekmede çalan müzik yok diyor. Atıyorum ben şu anda telif hakkı yememek için açmayacağım ama YouTube'da veya herhangi bir sekmede bir videoda bir müzik dinliyorum. O müziğin ismini bulmam lazım. Ya da Instagram'da yine masa üstünden Instagram'a geldiniz. Müziğin ismi yazmıyor bir şekilde diyelim ki, bulmam lazım. Bunu çalıştırıyorum. Sekmedeki o çalan sesi dinliyor ve ismi buluyor arkadaşlar. Bunu Shazam hesabınıza da otomatik kaydediyor. Geçmişte de bulabiliyorsunuz sonradan. Güzel bir eklenti. Bunu kaydedin, lazım olur. Auto scroll. Burada ben ekrana aralara görüntülerini sıkıştıracağım zaten, merak etmeyin. Auto scroll arkadaşlar, yine eklentiler uzantılar kısmına geliyorsunuz. Bunu burada göstermeyeceğim. YouTube sayfasında göstereceğim. YouTube'uma gidelim. Bunu okuma yaparken veya bir sayfada otomatik olarak gezinmek istiyorsanız, yani ben hiçbir şeye dokunmayayım, şöyle oturayım, çayımı alayım, o böyle aksın. Yani fotoğraf albümü olabilir, bir şey olabilir, Pinterest'te gezinmek istiyor olabilirsiniz. Bir akış olsun, otomatik scroll böyle aksın aşağı istiyorsanız kullanabilirsiniz. Ve ayrıca Elraen'in videolarında veya YouTuber'ların videolarında görmüşsünüzdür. İlk girişte böyle videoya arka planda kendi YouTube kanalı böyle akar. Bütün videolar böyle yukarıdan aşağı doğru akar. O şekilde kullanabilirsiniz. Hemen o yüzden zaten YouTube'a geldim. Geldik buraya. Eklentiler kısmına gelip bunu çalıştıracağız. Buraya bir kez basıyorum abi. Burada hızını ayarlayabilirsiniz. Şu mine çektim ben. Mini iyidir yani. Atıyorum resume dediğiniz zaman bunu bu şekilde getiriyorsunuz. Hiçbir şekilde mouse'a dokunmadan Intro yapmak için arka planda YouTube kanalınız böyle aksın, ben konuşurken YouTube kanalım aksın diyorsanız kullanabilirsiniz. Pinterest'te gezinirken, blog sayfasında, albümde gezinirken bu şekilde kullanabiliyorsunuz bunu da. Durdurmak için tekrar geliyorsunuz burada. Resume pause diyorsunuz. Hız ayarını da yine bakın hızlandırabiliyorsunuz bu şekilde. Hızlandırınca çok kötü kafayı yiyor. O yüzden bu iyi abi. Otomatik loop var, iframe var. Bunların ne işe yaradığını çözemedim ama kullanabilirsiniz yani. Chrome için ChatGPT ile yeni sekme. Bunu da mesela açalım. ChatGPT ile yeni sekme diyor. Burada giriş yapmanız lazım arkadaşlar ChatGPT hesabınıza. Bu bildiğiniz yeni sekme açıyor. ChatGPT nerede diyeceksiniz? Burada. Şuradan giriş yapıyorsunuz ve normal ChatGPT yeri geliyor ve sign in start diyorsunuz. Oturum açıyorsunuz önce bir sefer, sonra otomatik açıyor. Buradan oturum aç diyorsunuz arkadaşlar. Oturumumuzu bir açalım önce. Şöyle yenileyelim arkadaşlar. Şimdi artık oturum açtığım için buraya geldi bak. Geliyorum buradan ChatGPT'ye soru sorabiliyorum. Atıyorum merhaba diyorum. Benim ChatGPT hesabımı kullanıyor bu arada. Burada hızlı bir şekilde soru sorup yazışabiliyorum. ChatGPT'de yazışabiliyorsunuz ama şu an bir sorun var. Bir sorun oluştu fakat bu kullanılıyor. Şu anlık bir sorun var. O yüzden video uzamasın diye geçeceğim abi bunu. Colorzilla. Abi Colorzilla'da mesela bir şeyin rengini çok beğendiniz, tamam mı? Atıyorum ben şuradaki mavilik var ya bak, turkuaz gibi. Bu rengi çok beğendim. Renk kodunu almak istiyorum. Kullanmak için. Mesela mobil uygulama yaparken de bu palet görüyorum. Çok beğeniyorum. Seçiyorum. Buradan geliyorsunuz abi. Colorzilla'ya basıyorsunuz. Tarayıcı dışında da renk seçebiliyorsun. Renk seçici paneli var, tamam mı? Sayfadan renk seçin diyor. Burada bir sayfa açık olmadı. Tarayıcı dışında renk seçin diyelim. Bak abi. Tarayıcı dışında renk seçin dediğim zaman buraya geldim. Bastım. Renk kopyalandı. Hemen bana kodu verdi. Kodu yapıştırdım. Google'da arattım kodu. Google'ın Hex Color düzenleyicisi çıktı. Hemen rengim geldi. Böyle bu rengi burada düzenleyebilirim. Şöyle hafif açmak istedim mesela. Tamam mı? Şöyle dedim. Hatta biraz da parlatayım dedim. Şuraya geleyim dedim. Burada tekrardan Hex Color'ını kopyalayıp bu şekilde kullanabilirim arkadaşlar. Krikzz Mouse. Mouse Gestures. Mouse tıklamalarıyla kontrol yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Yine YouTube üzerinden ben örnek vereceğim. Buraya geldiniz abi. Gelelim. Burada kullanışı yazıyor mesela. Hangi hareketi yaparsam ne olacak? Bak mesela bu geriymiş. Sayfada geri gitmek için basılı tutup mouse'u böyle yap diyor. İleri gitmek için böyle. Ok yönlerine göre diyor mouse'u şey yap. Sekmeyi kapatmak için şu şekilde. Kapalı sekmeyi tekrar açmak için şu şekilde. Kısa yollar oluşturabiliyorsunuz ve bunları sağ mouse'la yapıyorsunuz. Nasıl yapacaksınız? Atıyorum ben sağ klik yani right click'le basılı tutup bak aşağı doğru çektiğim zaman kalem işareti çıkıyor. Bunu bıraktığımda scroll'u kaydıracak. Reopen şöyle miydi?
Nasıldır reopen? Şöyle bir şey mi? Tabi unutuyoruz. Bunları ezberlemek de lazım. Without cache bak. Tutup şöyle şöyle yaptığım zaman reload'mış çapraz. Şöyle tutup şöyle şöyle. Tamam. Hadi yapalım. Bak gördün mü? Cache olmadan yüklüyor. Geri gitme varmış. Mesela geri gidelim. Tuttum. Yüklenmedi ama sayfa. Bak geri gittim, gördün mü? Bu şekilde mouse sağ klikle ok çizerek, oklara da kısa yol atayarak belirli bir işlemi yaptırabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim. Bu eklenti de bu kadardı. CSV görüntüleyici. Bu CSV görüntüleyicisi de arkadaşlar, Excel dosyaları, CSV dosyaları varsa üzerine sürükleyip görüntüleyebiliyorsunuz. O yüzden burayı kısa geçiyorum yani. Dark Reader. Dark Reader benim en sevdiğim eklentilerden bir tanesi. Ne işe yarıyor abicim? Gece modu olmayan web sitelerine gece modu ekliyor. Atıyorum bembeyaz göze çarpan bir web sitesini simsiyah yapıyor. Bazı web sitelerinde böyle hatalı olabiliyor. Yazılar gözükmeyebiliyor, çok nadir ama çoğu web sitesinde gerçekten %99 oranında başarılı bir şekilde gece modu ekliyor. Duolingo'ya gelelim bir önce. Mükemmel bir şekilde Duolingo'ya gece modu ekleyecek şimdi. Bak şimdi yükleniyor. Şimdi gece modu gelecek, bekleyin. Bak geldi. Gördün mü? Duolingo'nun normalde böyle değildi galiba. Hemen gelelim Dark Reader'a. Çalışıyor mu önce bir bakalım. Duolingo'da açıkmış bak. Gördün mü? Koyu renk, parlaklık, kontrast ayarını yapabiliyorsunuz. Sepia, yani böyle sıcaklık ekleyebiliyorsunuz. Mobilde de varmış bu arada, bak yeni gördüm. Gri tonları arttırabiliyorsunuz. Sadece Duolingo sitesinde ayarlayabiliyorsunuz vesaire. Bu şekilde gece modu ekleyebiliyor. Kapalı dediğim zaman arkadaşlar, normalde Duolingo'nun orijinal hali bu şekilde. Bunu açık dediğim zaman dikkat edin. Gördünüz mü? Mükemmel bir şekilde çevirdi. Gayet gözleri yormayan bir web sitesi oldu ve sorunsuz bir şekilde de çalışıyor. Geldik Türkiye'de olmazsa olmaz kullanmanız gereken bir eklentiye. VPN. Evet abi. Discord yasaklandı malumunuz. Çoğu kişi de Discord'a girebiliyor farklı lokasyonlarda. Arkadaşlar ışınlanmayı bulduğu için tabi bir gün Amerika, bir gün Miami, bir gün bilmem ne Kore, ışınlanarak arkadaşlar Discord'a erişim sağlayabiliyorsunuz. Çünkü ışınlanma bulundu. O yüzden ışınlanma sayesinde, anladınız mı? Burayı açmıyorum, IP'mi gösteriyor. Bir arada Wikipedia yasaklanmıştı. Faydalı.
Gördüğüm Wikipedia web sitesi. Gerekli. Yani bu ülkede gerekli. Fazla üstünde durmayıp burayı geçeceğim. Siz anladınız olayı. Bir web sitesine gittiniz, tamam mı? O web sitesinde alt alta yan yana böyle bir 10-15 tane fotoğraf var. Atıyorum bu manga da olabilir. Manga okuyanlar varsa aranızda. Ben okuyordum, şu aralar okumuyorum ama. Mesela manga indireceksiniz. Manga. Tamam mı? Böyle bir sürü fotoğraf sayfasından oluşur. İnternetten okuma yaptığınız zaman. Bunları tek tek sağ tık yapıp indirmek yerine toplu bir şekilde seçip indireceklerinizi seçip ayarlayıp farklı dosya formatlarında indirebiliyorsunuz. Böyle bir eklenti var. Şimdi nasıl yapacağız bunu diyebilirsiniz. Atıyorum burada çalışır umarım. Burada deneyeceğim ben. Image Downloader'a geldiğim zaman bekliyorum. Şuradaki resimleri algılamasını bekleyeceğim. Bak gördünüz mü? Sayfadaki bütün resimleri, ikonları, bak benim şuradaki profil fotoğrafıma kadar tüm resim dosyalarını algılıyor. Buradan hepsini seçebilirim. 113 tane resim. Buradan bastığım zaman klasörün içerisine arkadaşlar 113 tane resmi indirecek. Atıyorum şunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Ondan sonra böyle kontrol yapıp şunu istemiyorum mesela. Ya da hepsini seçmeyelim. Şöyle basalım. 3 tane kuş resmi mesela diyelim. Tamam mı? Bunu seç. 2. Bu da güzelmiş. Ondan sonra bu da güzelmiş diyelim. Download image diyorum. Böyle bir uyarı çıkıyor, tamam mı? Bu tarz bir uyarı çıkıyor. Bu uyarıya da download diyorsunuz. Bak tak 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 tak. 7 tane resim seçmişim. İndirdi. GIF formatında indirdi. Buradan nereye indirdiğine bakacağım. Formatı ayarlayabiliyorsunuz. Orada bir ayarı var da. Abi bak buraya indirmiş GIF formatında. Gördünüz mü? Hepsini indirdi. Burada ayarı var. Bak. TIFF mi, GIF mi? Convert all image to JPEG. Download diyorsunuz arkadaşlar tekrardan. Bak indiriyor. Bak bu sefer JPEG indirdim. Gördünüz mü? Bu sefer JPEG indirdim arkadaşlar. Demin GIF'ti. Şu an her şeyin açabileceği formatta JPEG'de indirdim. Bu şekilde manga, toplu resim indirebilirsiniz. Çok güzel bir eklenti, tavsiye ederim. Gelelim sona sakladığım mükemmel ötesi eklentiye. Bunu aslında söylemeyecektim çünkü benim videolarıma da zarar edecek bu. Ama yine de göstereceğim. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur da. Selected Copy Text from Video. Videolardan yazı çıkartma eklentisi arkadaşlar. Müthiş bir şey. YouTube'da bir video izliyorsunuz.
Orada böyle çok güzel bir yazı gördünüz, beğendiniz. Bunu elle yazmak yerine bu eklenti sayesinde yazıyı tutup kopyalayabiliyorsunuz videolardan. Kodları da aynı şekilde. Mesela bir yazılım kodu gördünüz. Python kodu mesela böyle. Onu videodan alıp kopyalayabiliyorsunuz. Mükemmel bir şekilde. Şimdi gelin YouTube'a girip deneyelim bunu. Gerçekten çalışıyor mu? Şimdi kendi kanalıma geldim. Bir tane video seçeceğim. Atıyorum Python'la Discord bot yapımı. Tamam, şuradan seçeyim şunu. Bak abi. Bu eklenti otomatik olarak kendi çalışıyor. Üste tıklayıp açmanıza gerek yok. Şurada videonun sol üst köşesinde bak. Sol üst köşesinde S harfi çıktı. Buna tıkladığın zaman aktif olacak bu. Bak tıkladım. Aktif oldu. Şimdi videodaki yazıları algılayacak. Giriş yapmak gerekiyormuş. Tamam, Google'la giriş yapalım bir. Şu anda giriş yaptık. O sayfanın otomatik olarak kapanmasını bekleyeceksiniz. Kendiniz kapatmayın. Tamam, giriş yapana kadar bekleyin. Bak. Gördünüz mü abi? Videodaki bütün yazıları algılıyor işte. Sıkıntı o. Buradan geliyorsunuz abi. Bak. Sadece şurayı ben alacağım diyelim ki. Seçtim. Kopyalandı dedi. Gerçekten kopyaladım bunu. Hemen bakalım. Şuradan yeni metin belgesi oluşturalım. Tabii ki yorum satırlarını kopyalamamış galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok, kopyalamış. Ya, ufak tefek hatalar var mı? Var. Ufak tefek hatalar var. Ne var? Mesela şunu eksik kopyalamış, random'u. From'u ilk harfi büyük, biri küçük. Bunları mesela düzeltebilirsiniz bunlara bakıp. Ama yazı büyük olduğu zaman mesela kaydetme bunu. Yazılar büyük olduğu zaman arkadaşlar sıkıntı olmuyor. Atıyorum. Var mı büyük yazı? E-postanı doğruladık diye bir yazı var, tamam mı, benim videomda. O biraz daha büyük. Büyük yazıları daha iyi algılıyor. Bak algıladı, gördün mü? Atıyorum sadece şunu seçeceğim ben. Kopyalandı dedi. Şuraya yapıştıralım. Gördün mü abicim? Yazıların büyük olması yani önem taşıyor. Küçük yazıları da hatalı olarak algılayabiliyor gördüğünüz gibi. Ufak edit gerekiyor ama ya bence güzel bir eklenti. Süper bir eklenti. Kapatalım böyle. Geldik sizlere son göstereceğim eklentiye. Hiçbir işe yaramayan bir eklenti bu. Ama eğlenceli bir eklenti arkadaşlar. Oyun eklentisi. Sekmeler açık, çalışıyorsunuz mesela, tamam mı? Böyle bunaldınız, canınız sıkıldı. İşinizden ayrılmadan böyle ufak bir oyun açayım, 10 dakika kafam dağılsın, stres atayım diyorsanız mükemmel bir şey abi. Geliyorsunuz buraya. Boxel 3D açıyorsunuz abi oyununuzu. Chrome'un içinde, sekmenin içinde bak oyun yükleniyor, gördün mü? İşleriniz arka planda açık, sekmeleriniz açık duruyor. Burada mesela klasiği seçelim. 5-10 dakika, 15 dakika stresinizi açıyorsunuz, stresinizi atıyorsunuz arkadaşlar. Play diyorsunuz. Atıyorum play diyorsunuz arkadaşlar. İlk levelden başlayalım. Burada mouse'la oynanıyor galiba bu. Aynen. Bak şu şekilde bir şey var.
Finish it. Gördün mü? Devam. İkincisi olimpiyatlar. Böyle zıplayarak tabii ki de şey yapıyorsunuz. Ya bu şekilde bir eklenti hızlı bir şekilde de kapatabiliyorsunuz ve işinize geri dönebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Kısa böyle kendi kullandığım Chrome eklentilerini sizlere göstermek istedim. Güzel bir video oldu bence. Eğer işinize yarayan bir eklenti varsa gidip kurabilirsiniz, kullanabilirsiniz siz de. Son eklenti de güzel bir oyun oldu bence. Böyle 5-10 dakikalık molalarınızda, çay molasında oynayabilirsiniz. Stres atabilirsiniz. Bu şekilde bu eklentileri kullanıyorum. Daha iyi eklentiler illaki vardır. Buldukça yine videosunu yaparım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Sonsuz döngüde Can Coder hiç durmuyor. Karanlık kod dünyasında yolu buluyor.